Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrencilerimiz için güncel gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle maddi manevi destek programları önceliğimiz. Şimdi bugünlerde seçim vaatleri ortalıkta dolaşmaya devam ediyor. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Öğrenciler için cep telefonları ve bilgisayarlarda vergi muafiyeti uygulanacağı, dolayısıyla vergi indirimi sonrasında da fiyatların düşeceği ile ilgili bir açıklama yapmıştı ve bu bir defaya mahsus olacak demişti. Tabii ki bu bir seçim vaadi. Seçimlerden sonra olması beklenir. Ama tabii seçim öncesinde de eğer bu uygulama yürürlüğe girerse yine sizlerle paylaşırım. Ama şu anda öncelikle onu söyleyeyim. Tarih belirsiz arkadaşlar. Ne kadar bir indirim sağlanır? Hemen onlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar vergi muafiyetinin hangi oranlarda olacağına dair de henüz bir açıklama yok. Ancak ne kadar vergi alındığı biliniyor. Onlar üzerinden bir hesaplama yapalım isterseniz. Eğer tüm vergiler sıfırlanırsa yaklaşık olarak yüzde elli, yarı yarıya bir indirim olacak cep telefonlarında ve bilgisayarlarda. Dolayısıyla bilgisayar ve cep telefonu almak isteyenler tabii ki bugünlerde biraz daha beklemeleri gerekir. Vergi oranlarına baktığımızda Kültür Bakanlığı payı var yüzde bir oranında kesilen. T R T bandrol ücreti yüzde on iki, Ö T V yüzde yirmi beş, yüzde kırk ve yüzde elli. Telefon marka modellerine göre de değişiyor ve K D V'de yüzde on sekiz. Dolayısıyla bu vergiler tamamen kaldırılırsa yarı yarıya fiyatlarda bir düşme olacak. Örneğin iPhone on dört almak istiyorsunuz. Pro modeli yüz yirmi sekiz gigabaytlık. Şu anda normal fiyatı kırk iki bin lira. Vergisiz fiyatı da yine yaklaşık söylüyorum yirmi bir bin lira. Kültür Bakanlığı payı iki yüz on dört lira. T R T bandrolü iki bin lira. Ö T V on bir bin lira. K D V altı bin lira. Eğer Ö T V'siz olursa yirmi yedi bin lira. Tüm vergiler düşülürse de yirmi bir bin lira. Tabi hemen şu da insanın aklına gelmiyor değil. Yaklaşık on bir on iki yıl önce yirmi beş bin liraya sıfır araç almıştım. Hyundai marka. Şu anda aradan on iki yıl geçmiş, yirmi beş bin liraya vergisiz iPhone alabiliyoruz. O da vergisiz tabii ki. Vergisiyle zaten fiyatlar ortada. Bu arada bu vergi muafiyetini hem Kılıçdaroğlu hem Erdoğan ikisi birlikte söylemişlerdi. Aslına bakarsanız kim kazanırsa kazansın bu vergi indirimi gelecek gibi görünüyor. İlk olarak Kılıçdaroğlu söylemişti zaten. Hatta öğrencilere beş gigabayt internet verileceğini bahsettikten sonra arkasından Erdoğan da benden on gigabayt diyerek hemen karşılık vermişti. Bakalım yine tercihi gençler yapacak, millet yapacak. Ülkemiz için en iyisi, en doğrusu, en güzeli olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.